Merhaba sevgili izleyicilerim. Yine farklı bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlerle kalp damar hastalıklarından şeker hastalığına kadar, gripal enfeksiyonlara kadar, karaciğer yağlanmasına kadar pek çok hastalıklara iyi geldiği uzmanlarca söylenen zeytin yaprağının faydaları üzerinde duracağız. Kış mevsimindeyiz. Bugün Aralık ayının on dokuzu. Dolayısıyla meyve ağaçlarının kış budama zamanı da geldi sayılır artık. Sizler budamış olduğunuz zeytin dallarını ve dolayısıyla zeytin yapraklarını ne yapıyorsunuz? Sakın attığınızı söylemeyin. Peki atmayacaksak o zaman ne yapalım? Cevabı videomuzun devamında. Peki ne yapalım sorusuna kısaca cevap vermem gerekirse, şifa kaynağı olan zeytin yapraklarını çay olarak demleyip içebiliriz. Günlük hayatta sağlıkla ilgili kitaplarda, süreli yayınlarda, değişik makalelerde, televizyon programlarında zeytin yaprağının faydalarıyla ilgili pek çok yazılar okudum, programlar izledim. Zeytin yaprağının bu kadar faydalarını öğrendikten sonra bahçemdeki zeytin ağaçlarının yapraklarını çay olarak demliyorum. Günde birer bardak sabah, öğlen, akşam içiyorum. Nasıl demleneceğine geçmeden önce zeytin yaprağının faydalarından biraz bahsetmek istiyorum. Zeytin yaprağının en büyük özelliği direkt bağışıklığı güçlendirmesidir. Vücudun virüslere ve bakterilere karşı savaşan mekanizması bağışıklık sistemidir. Zeytin yaprağı güçlü bir antioksidandır. Antibakteriyel ve antiviral özelliğe sahiptir. Bugünlerin gündem maddesi olan koronavirüse de bağışıklık sistemimizi güçlendirerek karşı koyabiliriz. Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklarda koruyucu olarak kullanılabilir. Sindirim sistemi problemi olanlarda sistemin iyi çalışması konusunda faydalıdır. Ağız ve boğaz bölgesinde gelişen zararlı mikroorganizmaları durdurmaktadır zeytin yaprağı.
Zeytin yaprağı hücreleri yenilemektedir. Zeytin yaprağı yaşlanmayı geciktirmektedir. Zeytin yaprağı kan akışını hızlandırmakta ve beyni çok iyi çalıştırmaktadır. Zeytin yaprağı prostat ve karaciğerle ilgili rahatsızlıklarda, bilhassa karaciğer yağlanmasında fayda sağlamaktadır. Şimdi de zeytin yaprağının demlenişine gelelim. beş altı zeytin yaprağı taze veya kuru olabilir. Bir su bardağına konur. Bir defne yaprağı eklenebilir. Bir iki sap ıhlamur eklendiğinde mide bağırsak sindirim sisteminin iyi çalışmasına yardımcı olur. Sonra su bardağına konulan bu karışımın üzerine kaynamış su ilave edilir. yedi sekiz dakika kadar demlenmesini bekleriz. Demlenmiş olan bu çay günde iki üç bardak tüketilebilir. on dakika ve üzerinde demleme ya da demleme esnasında kaynatma sağlıklı değildir. Buna dikkat edilmelidir. Zeytin yaprağı vücudun bağışıklık sistemini güçlendirdiği için bir zeytin yaprağı çayı hazırlayıp içelim, tedavi olalım değil buradaki mantık. Hastalık mikrobu vücuda gelmeden bu çayı hazırlayıp düzenli olarak her gün içmektir. Ancak böyle bağışıklık sistemimizi güçlendirebiliriz. Zeytin yaprağı çayının yan etkileri bilinmemekte, onun için hamile ve emziren annelerin tüketmemeleri önerilmektedir. Değerli izleyicilerim, ben bahçemdeki zeytin ağaçlarımın yapraklarını bu şekilde değerlendiriyorum. Rüzgar ve benzeri etmenlerle kırılmış, yaralanmış olan dalları kesiyorum. Ama yapraklarını atmıyorum, demleyip içmede kullanıyorum. Yıl boyunca hem zeytin yaprağı çayı içiyorum, hem de ağaçlarım uzun sürede budanmış oluyor. Sevgili izleyicilerim, günlük hayatta değişik kaynaklardan edindiğim zeytin yaprağının faydalarını ve zeytin yaprağı konusundaki uygulamamı sizlerle paylaştım. Size de tavsiye ederim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. En güzel günler, mutlu yarınlar sizlerin olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.